İzleyin. Benim YouTube kanalıma işlem yaptı. Hesabımı doğrulamamı istedi. Siz olduğunuzu doğrulama. Sonra ileri diyoruz. Şifreyi kabul etmiyor. Şifremi unuttunuz diyoruz. E-posta göndermiş fakat aynı sayfa olduğu için e-posta alamıyoruz. Mesaj gönder diyoruz. Ve mesaj da gelmiyor. Ha, şimdi geldi galiba. O eylem hiç şaşmıyor. Lavaboda otururken dış kapısı çat diye böyle güç gösteriyor. Açıkça belirtiyor. Yüklenmem için, bir dava için. Bak, kediyi senin paspasının üstünde tuttum. Şimdi dışarıya çıkarıyorum diye sonra pencereyi açıyor kapıdan. Kapının önüne seriyor. Pencereyi açıyor. Rüzgarla parazitler buraya çeksin diye. Hem kapının önünden hem dış kapısının önünden, panjurun yanından. Cuma'ya hazırlanıyorum. Kabızda biraz düzelme var. Fakat ensemde kaşıntı var. Nedeni belli. Sabah ben banyodayken duyup kapıyı pat diye çarpan ve buraya kediyi yerleştiren bütün gece bunu paspasının üstüne yerleştirdi. Şimdi çekiyorum diye kaçıyor. Kaşıntıların nedeni de burada. Böyle yönetiyorlar kaşıntılarınızı, kabızlarınızı, hayvanları, kedileri, köpekleri, sinekleri, parazitleri, mikropları, virüsleri. Bunlar böyle keskin nişancı gibi yönetiyor. Bana inanmayan aklını peynir ekmekle yemiştir. Kaç komşu kanserden öldü burada. Kaçı başka sebeplerden. Bokla, sinekle, parazitle, virüsle alakalı. Mantarla.
Ve şifreyi kaydediyoruz. Kabul etmedi. Evet. Güvenlik kontrolü, önerilen işlem, verilerinize erişebilen bir uygulama var. İki doğru mu? Devam et diyelim, bakalım ne olacak. Evet. En sonunda açtık. <laughs> Deccalliğe bak be. Randevuya hazırız. Anında balkona çıkar çıkmaz kedi. Telefonda uçan maymun, dış kapı zilinde uçan maymun. Bakalım daha fazla uçan maymun gelecek mi? Çoraplarımı giyerken ve bir limon suyu içerken. Bir tane köpek karşına yetiştiriyoruz. Yeni bir sokak köpeği, tüyleri dökülen. Aynı yere, çiçek yatağının altına. Oraya seriyoruz onu. Telepatik. Neden? Çünkü geçerken, çıkarken oradan geçeceğiz. Öteki inen yaratık sıçradı, yıldırım gibi buraya koştu. Çağrıldı. Çıkış kapısında bekleyecektir. Sabah bokları kaldırdık, yenisini yetiştirmedi mi? Hayret. Bakmaya zamanımız yok. Çekmedim çünkü pencereden çekiyor. Bu şüpheci, takıntılı. Hayvan sevmiyor. Nakliyatımız yerinde. Bir tane köpek sahibi yetişti. Geçen gün penceremin karşısında havlatanlar. Yeni suratlar tesadüfen. Buraya gelme, başka yol seç. Yeni surat. Yeni vika. Tesadüfen. Tekrar tekrar her seferinde.
Şimdi geçen gittiğimizde etrafında kedi olmayan camiye gidiyoruz. Bakalım yetiştirdi mi? Karşıdaki yetmez, oraya da dayatıyoruz. Tam zamanında yetiştik. Ve kedi yetiştirdi. Çıkışta o hayvanı göremiyoruz. <laughs> Ey millet, önemsiz biri beni sadece çıtımı çıkardım diye bu durumlara düşüren ve bu uçan maymun ve hayvanlarla böyle stalking yapabilen devlet büyüklerine ne yapmaz be? O yüzden mi karşı çıkmıyorlar? İstedikleri an virüs gönderirler, istediğine. Bakın bir örnek daha. Borunun önünde. Evet, bunu tesadüf bulduk. Tam önünden geçerken işetmesini tesadüf bulmadım. Ve oraya girdi. Şu kadarcık şeyi tam önünden geçerken işetmesine, hayvanın çişi mi var şimdi? Elinde telefonla. Çişi varsa o kadar mı işeyecek? Bir tane de arkamda telefonla oynuyor. Camiden çıktıktan sonra gideceği yol belli be. <laughs> Bir tanecik kedicik. Sahil boyu hayvanlar yerine insanlar artık oralarda yatıyor. Tek tük hayvanı olup gezdirenler, bir tane demin gördük. Evet. Aile bireyi. Aynen yazdığım gibi bir sapık tövbe edebilir. Fakat bunlar tövbe etmez mi? Aile bireyi.
Balığımızı aldık en ucuzundan. Her zamanki gibi balıkçıda sinekler. Diğer balıkçılarda da var tek tük. Bazılarında yok. Balıktan balığa konuyorlar, konuyorlar. Balık mı yiyorlar? Yoksa kurt mu bırakıyorlar? Kesinlikle kurt bırakıyorlar.
Kız hemşire, o da hemşire.
Birisi geçerken elime çarptı. Telefonu düşürdü, cam çatladı. Bakalım telefoncu ne diyecek? Caminin önünde tezgahıyla <laughs> tesbih falan fes satacak. Ve su yem kapı köküne kadar doldurulmuş. Selam arkadaş. Ya bunu birisi elime çarptı. Camı parçalandı. Kaç paraya yapıyor?
Teknik servisi sorman lazım abi. Biz tamire bakmıyoruz.
Tamire bak. Dur şu sesi çekeceğim ve müzikte kullanacağım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Adam geçerken telefon elimde görüyor. Bir çarptı. 500 liraya mal oluyor bana. Ve ters bir cuma. Çıkarken 100 lira kaybetmişim. Eve dönüyoruz. Bunu çıkarmışlar. Evet. Ne diyebilirim ki? Pencerenin önünde kan damlaları. <laughs> Ormanda daire içinde kanın büyüsü.